Herkese merhabalar, Star Matematik kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda sizlere eşitsizlikler konusunu elimden geldiğince en anlaşılır biçimde anlatmaya çalışacağım. Hazırsak ilk alt başlığımız olan birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliklerle başlayalım. İçinde bu sembollerden en az birini içeren ifadelere eşitsizlik diyoruz. Bu sembolleri nasıl ayırt edebiliriz? Şöyle sol tarafından bir tane çizgi çekiyoruz. Bu ifade K'ye benzedi. Demek ki o zaman küçüktür oluyor. Aynı şekilde buna da bir çizgi çektiğimizde bu da B harfine benziyor. Bu da büyüktür demek oluyor. Altına bir tane çizgi çektiğimiz zaman şu şekilde bu küçük veya eşittir anlamına geliyor. Aynı şekilde buraya da çektiğimiz zaman şöyle bu da yine veya eşittir anlamı katıyor. Eşitsizlik ifadeleri sayı doğrusunda gösterilebilir. Örneğin x sayımız olsun ve x 5'ten küçük olsun. X küçüktür 5 dedim. Ben bunu sayı doğrusunda şöyle gösterebilirim. Burası 5 sayısı. X 5'ten küçük olduğu için, eşit olmadığı için ben bunu yuvarlığa alıyorum. Şöyle yuvarlak içine, hatta şu şekilde biraz daha düzeltelim. Şöyle yuvarlığa aldım ve sol tarafını tarıyorum. Sol tarafı benim x'imin alabileceği değerler oluyor. Şu şekilde. Bir de 2 büyük eşittir 2'yi çizelim. Hemen sayı doğrumuzu çizdik. 2'yi işaretleyeceğiz. Burası 2 olsun. Nasıl yapacağız şimdi yuvarlağımızı? Burada küçük, büyük veya eşittir olduğu için burada bir eşitlik söz konusu. O yüzden buranın içini dolu yaptım. X'im 2'den büyüktü. O zaman geliyorum. X'in büyük olduğu tarafı boyuyorum. Alttaki örneğimize bakalım. Aşağıda verilen cümlelere karşılık gelen eşitsizlikleri yazınız. Mahmut 50 sayfadan az kitap okudu. Mahmut'un okuduğu kitap sayfa sayısına x diyelim. X'imiz neymiş? 50 sayfadan azmış. Direkt x küçüktür 50 o zaman. Taner'in en fazla 80 tane oyuncağı vardır. Yani bu demek oluyor ki 80 tane de olabilir. 80 tane olabilir veya daha az olabilir. Ne diyeceğiz o zaman? Taner'in oyuncak sayısına x dersem x küçük eşit oldu bu sefer 80. Çünkü burada 80'e eşit olma durumu da söz konusu. 12'ye eşit veya 12'den küçük olan sayılar. 12'ye eşit veya küçük diyor. O zaman sayılarımız x olsun. Küçük veya eşit 12'ye diyoruz. 2 katının 7 fazlası 27'ye eşit veya 27'den büyük. Şimdi 2 katının 7 fazlası sayımız x olsun. Sayımızın 2 katı 2x olur. 7 fazlası artı 7 olur. 2 katının 7 fazlası oldu. 27'ye eşit veya büyük. O zaman diyeceğiz ki büyük eşittir 27. 4 fazlası en az 10 olan sayılar. 4 fazlası en az 10. O zaman sayımız x olsun. Yine x artı 4 oldu. 4 fazlası. En az 10 diyor. Demek ki 10'a da eşit olabilir veya 10'dan büyük olacak. O zaman ne diyorum? Yine büyük eşittir 10'a diyorum.
Aşağıda verilen eşitsizlik ifadelerine göre x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Burada bakalım bu ifadeler neyi ifade ediyordu bana? Burada sol taraflarına çizgi çektiğim zaman küçüktürü ifade ediyordu. Yani x'im 2 ile 6 arasında. 2 küçüktür x'ten, şu tarafa bakınca 2 x'ten küçük oluyor. Demek ki x 2'den büyük bir sayı. Buraya baktığım zamansa x küçüktür 6'dan. O zaman x'im de 6'dan küçük bir sayı. Bana diyordu ki tam sayı değerlerini bulunuz. O zaman tam sayılarımızı yazalım bu aradaki. X'im ne olabilir? 3 olabilir, 4 olabilir ve 5 olabilir. Bir alttaki örneğe bakalım. X'im burada ne tarafta? Eksi 5 ile 1'in arasında. Şimdi eksi 5'te herhangi bir eşitlik olmadığı için ben burada nereden başlayacağım tekrar? Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Sonra 0'a geldim. 1'i alabilir miyim? 1'i burada alabilirim. Çünkü burada bir eşitlik var. O yüzden 1'i de ekledim. Diğer örneğimize geçelim. Burada küçük bir hata yapılmış. Burası 8 büyüktür x'ten, x büyüktür 3'ten olacaktı. Tam tersi olacak yani. Aynı şekilde burada da bir hata var. Şunları düzeltelim. Burası 14 olacak. Burası da 7 olacak. Şimdi üçüncü örneğe dönecek olursak 8 büyüktür x'ten. Yani x'im 8'den küçük bir tam sayıymış. Bunu anladım. X'im de bu tarafa baktığım zaman 3'ten de büyük bir tam sayıymış. O zaman bu ikisinin arasında olan sayılar 4, 5, 6 ve 7'dir. Aynı şekilde diğer örneğimize bakalım. 14 büyük eşittir x'e, o da büyük eşittir 7'ye. Şimdi burada eşitlik söz konusu olduğu için 14 ve 7'yi alabiliyorum. Çünkü bunlar eşit olabiliyor. O zaman x'im nasıl başlayacak? 7'den başlayacak. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 diye noktalandıracağız. Son örneğimize bakalım. Eksi 9 küçük eşittir x'e, küçük eşittir eksi 2'ye. Yine x'im eksi 9 ile eksi 2 arasında olacak. Fakat ben yine aynı şekilde burada da bir önceki örnekte olduğu gibi eşitlik söz konusu olduğu için eksi 9 ve eksi 2'yi dahil edeceğim. Eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 ve eksi 2 değerlerini alıyor x'imiz. Sorumuza bakalım. 30 santim uzunluğundaki bir ipten kesilen parçanın uzunluğu en az 3 santim, en fazla 7 santimdir. Buna göre kalan parçanın santim cinsinden uzunluğuna yani x'e ait eşitsizliği bulunuz demiş. Şimdi kalan parçamıza x yazalım. Kesilen parçamız en az 3, en fazla 7 idi. En az 3, en fazla 7. 3 santim kesilirse x'imiz ne oluyor? Hemen onu yazalım. 30, başlangıçta 30 santimimiz vardı. 3 santim kesildiği zaman 27 santim kalır geriye. 7 santim kesildiği zaman 23 santim kalır geriye. O zaman x'im bu iki tam sayının arasında olacak. 27, 23'ten daha büyük olduğu için yani büyüktür diyorum. Şöyle bir, hatta şöyle yazalım. Şöyle daha güzel gözüksün. Büyüktürleri koydum. Şimdi bakıyorum eşit olabilir mi? 27 santim eşit olabilir mi buradaki kalanımız? Olabilir. Çünkü 3 santim kesildiği zaman 27 santim kalabilir. O yüzden buraya eşitlik işaretlerini de koydum. Ortaya da ne yazdım? X'imi yazdım.
Diğer sorumuza bakalım. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayısının en küçük değeri kaçtır? Bu tarz sorularda sanki denklem çözüyormuşuz gibi bu kısmı sanki eşittirmiş gibi işlem yapıyoruz. Yani 2x'i sol tarafa gönderiyorum. Küçük x'liyi büyük x'in yanına gönderiyorum. Burası 4x eksi 2x oluyor. Buradaki sayıyı da eksi 4'ü de karşıya artı 4 olarak gönderiyorum. Ortadaki sembolü de böyle yazdım. Büyüktür sembolünün olduğu gibi yazdım. Sanki denklem çözüyormuşum gibi. Eksi 4'ü artı 4 olarak gönderince de burası da 8 artı 4 oldu. Düzenlersek eğer 4x'ten 2x çıktı. 2x büyüktür. 8 ile 4'ü toplarsam 12. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman sanki denklem çözüyormuş gibi yapıyoruz. Burada ikiler sadeleşiyor. En son ne oldu? X büyüktür. 12 bölü 2'den de cevabım x büyüktür 6 oldu. Bana neyi soruyordu? Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayısının en küçük değerini soruyordu. X'imiz 6'dan büyük çıktığı için en küçük değeri 7 olmuş oluyor. Şimdi eşitsizliklerle işlemlere geçtik. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayıyla toplanır veya eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Evet, hemen en basitinden örnek verelim. 2 küçüktür 5'ten. Bunu biliyoruz. Şimdi ben her iki tarafa da artı 2 eklesem, şöyle her iki tarafa da 2 sayısını eklesem ne oldu? 4 küçüktür 7 oldu. O zaman buradaki eşitsizlik bozulmadı. Yine 4 7'den küçük oldu. Aynı şekilde bu sayılardan 3'er çıkardığım zaman da 1 küçüktür 4 oluyor. Burada da eşitsizlik bozulmuyor. Yine 1 4'ten küçük olmuş oldu sonuçta. Diğer bilgimize bakalım. Eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirmez. Ancak eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılır veya negatif bir sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Hemen gidelim buradaki eşitsizliğimizi 3 ile çarpalım. 4'ü 3 ile çarptığım zaman 12 küçüktür. 7'yi 3 ile çarptığım zaman 21 olur. 12 küçüktür 21 oldu. Doğru oldu. Buradaki eşitsizliğimde herhangi bir bozulma olmamış. Fakat gideyim şimdi eksi 3 ile çarpayım. Eksi 3 ile çarptığım zaman eksi 12. Diğer tarafta eksi 21 oldu. Şimdi eksi 12 ben bu araya değiştirmeden direkt küçüktür olarak yazarsam eksi 12 eksi 21'den küçük değildir. Buradaki eşitsizlik bozulmuş olur. O zaman ben ne yapacağım? Buradaki eşitsizliğin yönünü değiştireceğim. Bu şekilde dönüştüreceğim. Yani küçüktür neye dönüşüyor? Büyüktüre dönüşüyor. Büyüktür küçüktüre dönüşüyor. Veya küçük eşittir neye dönüşüyor? Büyük eşittire dönüşüyor. Aşağıda verilen eşitsizliklerin çözümünü yapınız demiş. Hemen yapalım. Burayı sanki eşittir gibi görüp sanki denklem çözüyormuş gibi yapıyorduk. Buradaki eksi 7'yi karşıya gönderiyorum. Artı 7 olarak geçiyor. Ne olmuş oldu? 3x küçüktür. 14 7 daha 21. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Pozitif bir sayıya böldüğüm için herhangi bir işaret yön değiştirmesi yapmayacağım. Burada böldüm. X küçüktür. Ne oldu? 21'in de 3'e bölümünden 7 geldi. Eşitsizliğim x küçüktür 7 oldu. Buraya bakalım.
Yine artı 6'yı karşıya gönderiyorum. Eksi 6 diye geçti. 5x büyük eşittir 26 eksi 6'dan 20. Her iki tarafı 5'e böldüğüm zaman buradan x büyük eşittir 20'nin 5'e bölümünden de 4 gelir. Buraya bakalım. Burada önce bir payda eşitlemesi yapalım. Burayı 2 ile genişletelim. Burayı da aynı şekilde 3 ile genişletelim. Önce bir yazalım ne oldu? 2x bölü 6 eksi burası zaten direkt 5 bölü 6 küçük eşittir. Ne oldu bu sefer? 3 bölü 6 oldu. Ben bu soldaki ifadeyi ortak payda da yazabilirim. 2x eksi 5 bölü 6 küçük eşittir 3 bölü 6 olarak. Buradaki 6'ların hiçbir anlamı kalmadı artık. İki tarafta 6'ya bölündüğü için. Yani aslında şöyle yapmış oldum. Her iki tarafı da 6 sayısıyla çarpmış oldum. 6 sayısıyla çarpınca, pozitif bir sayıyla çarpınca eşitsizlikte herhangi bir yön değişmesi olmuyordu. O yüzden direkt buradaki 6'ları aslında görmezden gelebiliriz. Ne oluştu? Şuraya yazalım. 2x eksi 5 küçük eşittir 3 oluştu. Buradan sonrasını ne yapıyoruz? Eksi 5'i karşıya gönderiyoruz. 2x küçük eşittir. Bu artı 5 olarak geçtiği için 8 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman x küçük eşittir 4 olur yine. Diğer örneğimize bakalım. Burada da yine aynı şekilde 4x'i buraya gönderiyoruz. Eksili bir şekilde geçiyor. 6x'ten 4x çıkınca burada 2x kalıyor. Şöyle büyüktür işaretinin olduğu gibi yazdım. Eksi 7'yi de karşıya artı 7 olarak gönderiyorum. 5 artı 7'den burası da 12 oluyor. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman 6 büyüktür x gelir. Tabii şunu da söylemeyi unutmayalım burada. 6 büyüktür x'i ben x küçüktür 6 diye de yazabilirim. Aynı şeydir. Bakın burada 6 x'ten büyük olduğu için x'im 6'dan küçük olmuş oluyor aslında. Aynı şekilde x küçüktür 6 şeklinde de yazabiliyoruz o yüzden. Diğer örneğimize bakalım. Yine burada 4 ve 6 verilmiş paydalar. Hemen payda eşitlemesi yapalım. Burayı 3 ile, burayı 2 ile genişleteyim. Yukarıyı genişlettim. 9x artı 3 bölü 12 oldu. Büyük eşittir yazdım. Burası ne oldu? 10x eksi 2 bölü 12 oldu. Buradaki 12'leri yine görmezden gelebilirim. 9x artı 3 büyük eşittir 10x eksi 2'ye. Burada 9x'i karşıya gönderiyorum. Eksi olarak geçti. 10x'ten 9x'i çıkardığım zaman x kalır. Buradaki işareti yine olduğu gibi yazdım. Eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak gönderdim ve burası da 5 oldu. 5 büyük eşittir x'e veya nasıl yazabiliriz? Diğer bir deyişle x, yani tersten okuyorum aslında, şu şekilde okuyorum şimdi. X küçük eşittir 5'e. Sorumuza bakalım. Anıl'ın yaşının 3 katının 6 eksiği 9'dan büyük 24'ten küçüktür. Buna göre Anıl'ın yaşı en az kaçtır? Anıl'ın yaşına x dersek eğer 3 katının 6 eksiğini bir alalım.
Önce bir yaşını x'i 3 ile çarptım. Sonra 6 eksiğini bu şekilde aldım. Bu sayı 9'dan büyükmüş. Yani şöyle diyeceğiz. 9 küçüktür bu sayıdan. Ve Anıl'ın yaşı 24'ten küçükmüş. O zaman Anıl'ın yaşı da küçüktür 24'ten. Soruda bize Anıl'ın yaşı en az kaçtır diye sormuştu. O zaman buradaki ifadede x'i yalnız bırakalım ve Anıl'ın yaşının alabileceği değerleri görelim. Burada her tarafı 6 ile toplarsam burada eksi 6'mız var ya, her tarafı 6 eklersem buradaki eksi 6'dan kurtulmuş olurum. Ekleyelim 6'yı. Burası 15 oldu. Küçüktür. Buraya 6 eklenince buradaki 6 gitmiş oluyor. Dolayısıyla 3x oluyor. Küçüktür. Buraya da 6 eklersem 30 olur. Şimdi yine x'i yalnız bırakmak için her tarafı 3'e böldüğüm zaman ne olacak? Burası 5 olacak. Küçüktür x olacak. 30'u da 3'e böldüğüm zaman 10 olacak. Anıl'ın yaşı en az kaçtır diyordu. Burada x'in alabileceği değerler 5 ile 10 arasındaki değerler. Herhangi bir eşitlik olmadığı için buralarda ben 5 ve 10'u alamıyorum. 6, 7, 8, 9 yaşında olabilir Anıl. Bana yaşının en az olduğu durumu soruyordu. Anıl'ın yaşı en az 6'dır. Bu eşitsizliklere göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Hemen çözelim. Sanki burada eşitlik varmış gibi. X'i burada yalnız bırakmak için artı 5'i karşıya eksi 5 olarak gönderiyorum. O zaman ne oluyor? X büyüktür. Eksi 5 eksi 3 ne yapar? Eksi 8 yapar. Buraya bakalım. Yine eksi 2'yi gönderdiğim zaman karşıya x küçüktür 6'dan olur. Şimdi x'im 6'dan küçük ve x'im eksi 8'den büyük. O zaman sayı doğrusunda gösterecek olursak şöyle sıfırımız burası. Eksi 8'imiz burası olsun. Burada 6 olsun. X'im eksi 8'den büyük. Buralarda eksi 8'e dahil değil. Eksi 8 olamaz. Eşitlik yok. Buralarda ve 6'dan da küçük. 6'ya kadar geliyorum. Burada duruyorum. 6 da olamıyor. Buralarda bir yerlerde oluyor. O zaman x'imizin alabileceği değerleri yazacak olursak şöyle eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5. Şimdi bu sayıların bize toplamını soruyordu. Hemen şöyle rengimizi değiştirelim. Ben buradaki 5 ile şu eksi 5'i topladığım zaman birbirini götürürler, sıfırlarlar. 4 ile eksi 4, 3 ile eksi 3, 2 ile eksi 2, 1 ile de eksi 1 birbirini götürür. Buradaki sıfırın zaten hiçbir değeri yok. Sonuçta ne kaldı? Eksi 6 ve eksi 7 kaldı. Bu sayıların toplamı da eksi 13 yapar. Umay ve Gökberk çıktıkları bir alışverişte sırasıyla 3x artı 30 TL ve 5x eksi 70 TL harcamışlardır. Gökberk Umay'dan daha fazla para harcadığına göre Umay en az kaç lira harcamıştır? Şimdi sırasıyla dediği için Umay 3x artı 30, Gökberk de 5x eksi 70 harcamış ve Gökberk Umay'dan daha fazla para harcamıştı. O zaman Gökberk'in harcadığı para yani 5x eksi 70 büyüktür Umay'ın harcadığı paraya göre, o da 3x artı 30'dur. Burada yine denklem çözüyormuş gibi çözüyoruz. 3x'i karşıya gönderdim. Eksi 2x olarak, eksi 3x olarak. Burada ne oluştu? 2x oluştu. Büyüktür. Eksi 70'i de karşıya artı 70 olarak gönderdiğim zaman 70, 30 daha 100 yapar.
X'i burada yalnız bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Ve ne oluyor? X büyüktür 50 oluyor. Soruda bana parantez içerisinde x tam sayı demişti. Burada x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 51'dir. Soruda da bana Umay en az kaç lira harcamıştır demişti. Umay'ın harcadığı miktar neydi? 3x artı 30 TL idi. Ben burada gidip x gördüğüm yere 51 yazacak olursam ne olur? 3 çarpı 51 artı 30 TL olur. 3 kere 51 153'tür. 30 daha 183 TL harcanmış olur Umay tarafından en az. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayısının en büyük değeri kaçtır demiş. Hemen burada her tarafı direkt 5 sayısıyla çarpalım. Pozitif sayılarla çarpmak eşitsizliğin yönünü değiştirmiyordu. O zaman burası eksi 5 olur. Küçüktür. Burayı ben 5 ile çarparsam buradaki 5'ler sadeleşir. Zaten bu işlemi de bunun için yaptım. Yani burada x artı 4 kalır. Küçüktür diyorum. 1'i de 5 ile çarptığım zaman 5 olur. Şimdi buradaki x'i yalnız bırakmam lazım. Yalnız bırakmak için ne yapacağım? Her taraftan 4 çıkarmam lazım. Buradaki 4'ten kurtulmam lazım. Buradan 4 çıkardığım zaman eksi 5 eksi 4'ten ne olur burası? Eksi 9 olur. Küçüktür. Burada x kalır. Küçüktür. Buradan da 4 çıkardığım zaman 1 olur. Bana neyi soruyordu? X'in en büyük değerini soruyordu. X'in burada eksi 9 ile 1 arasında değerler alıyor. Fakat 1'e eşit olmuyor. X de bir tam sayıydı. Demek ki x'imin alabileceği en büyük değer 0'dır. Diğer sorumuza bakalım. X gerçek bir sayı olmak üzere eksi 4 küçüktür x küçüktür 8 olduğuna göre x karenin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Soruda bize tam sayı dediği için buradaki x'imizin alabileceği tam sayı değerlerini önce bir bulalım. Eksi 3'ten başlayalım. Eksi 3'ten başlayarak nereye kadar gider? 7'ye kadar gider. Şimdi fakat eksi 3'ün ben karesini aldığım zaman eksi 3'ün karesi 9 yapar. Dikkatli olalım burada. Pozitif bir sayı yapıyor. Aynı şekilde burada eksi 2'ye baktığım zaman hatta o değerleri bir şöyle yazalım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada eksi 2'nin karesini aldığım zaman yani x eksi 2 olursa eğer burası 4 olur. Eksi 1 olursa eksi 1 çarpı eksi 1'den 1 olur. 0 olursa zaten 0 olur. 1 olursa 1, 2 olursa 2'nin karesi 4, 3 olursa 9, 4 olursa 16, 5 olursa 25, 6 olursa 36, 7 olursa 49 olur. Yani burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bize herhangi bir sayının karesini sorduğu zaman herhangi bir sayının karesi negatif olamaz. Dolayısıyla alabileceği en küçük değer, şöyle farklı renkle yapalım, 0'dır. Burada en küçük değer 0'dır. En büyük olduğu senaryo ise buradaki sayılara bakıyoruz. Burada en uçlardaki sayılarımız hangileri? 3 ve 7. Hangi taraf daha büyük? Sayısı olarak 7 daha büyük. O yüzden ne alacağız? Burada en büyük olduğu senaryoyu 49 olarak alacağız.
Bunların nesini soruyordu bana? Toplamını soruyordu. Toplamı 49'a 0'ı toplandığı zaman zaten sonuç 49'dur. Ve böylece eşitsizlikler konu anlatımının sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Desteğinizi göstermek için videoyu beğenmeyi, bu konudan kanalıma yükleyeceğim yeni soruları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.